Kur'an'dan Damlalar. İsmail Dinçer. Nefesini temizle. Nefesini temizle. Bil ki yol nefesle açılır. Bil ki yol nefesi temiz olana açılır. Hakikat yolunda olmak istersen nefesin sırrına ermen gerek. Hak kapılarının açılmasını istersen nefesinin temiz olması gerek. Kendi aslını bilmek istersen bir talebe kamil bir kişiye varır. Ve der ki, efendim ben kimim? Aslım nedir? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bu kainat nedir? Allah nedir? Allah var mıdır? Bunun gibi hakikatleri nasıl öğrenebilirim? Kamil kişi der ki, önce nefesini temizle. Bil ki hakikat yolculuğu nefes, temiz nefesle yapılır. Talebe der ki, efendim benim nefesim kirli midir? Kirli ise nefesimi nasıl temizlerim? Evet. Evlat, eğer dedikodu yapıp birilerini çekiştiriyorsan, kötü sözler ediyorsan, içinde kin, nefret, öfke, hiddet, kavga varsa, birini övüp birilerini sövüyorsan, birilerinin hakkını yiyorsan, çalıp çırpıyorsan, birilerine çıkar amaçlı yaklaşıyorsan, kişilere şehvani duygu ile bakıyorsan, birileriyle alay ediyorsan, birilerini küçük görüyorsan, kendini büyük görüyorsan, bu gibi duygular, eylemler içindeysen nefesin kirlidir. Nefesin kirli ise bunları yapma ve nefesini temizle. Bil ki yol temiz nefeste olana açılır. Kirli nefeste kapı açılmaz. Talebe der ki, evet efendim, anladım ki benim nefesim kirlidir. Bunları yapmayacağım ve nefesimi temizlemeye çalışacağım. Evet evlat, aldığın hava sana tertemiz sunulmakta. Sen soluduğun nefesi tertemiz almaktasın. Fakat nefesini verirken içindeki tüm kötü hali, duyguyu, düşünceyi nefesinle dışarı vermektesin. Verdiğin kirli nefesle bil ki ortama kötülük tohumları ekmektesin. Çevrende olan kötülüklerin hepsi verdiğin nefesteki akışta gizlidir. Nefesini temizlersen gönlün temizlenir. Gönlün temizlenirse kendi vücudunun hakikatleri sana açılır. Bil ki yolda sensin, yolcu da sensin ve bil ki yol temiz nefesle gidilir. Kendi enfüsüne atacağın her gönül adımı temiz nefesle atılır. Evlat, nefesin sırrına vararsan kendi aslına erersin. Unutma ki yolda sensin, yolcu da sensin, yol temiz nefesle gidilir. Hakikatin yolu nefesini temizleyebilirsen sana açılır. Allah'ın lütfuna temiz nefesle olan erer.
Yol nefesle açılır. Yol temiz nefesle gidilir. Hayvani vücudumuzda ciğerlerimiz yaşamak için her an nefes alıp vermektedir. Gönlümüz ise yaşamın sırrına ermek için temiz nefes alıp vermeyi beklemektedir. Gönül nefes, temiz nefese ulaştığında kapılar bir bir açılır. Gönül bir nefeste kapısını aralar. Gönül aldığı her bir nefes kişideki üç hale bir bir temizler. Bir bir temizlenen üç hal vücudun üç deryasının tecellisine kapı açar. Her temizlenen bir hal sonrası üç deryanın sırrı kendini açmaya başlar. Her deryanın da dört şehri vardır. Her şehirde nice niteliklere şahit olunur. Ezandaki eşhedü, elifin sırlarına şahit olmak sırrı da budur. Üç derya kendi içinde bir nüfus taşır. Bu nüfus Muhammed sırrıdır. Ezandaki Muhammed'e şahitlik sırrı da budur. Üç derya dört şehadete kapı açar. Ancak kendi varlığından geçenler, yani şehit olanlar her deryada nefes sırrına ererler. Nüfus nefes ile birleşir. Nefes nüfusa dönüşür. Nüfus her deryadaki hak kimliğidir. Bir nefes üç verilen nefaya, üç verilen nefa bir olan hay sırrına dönüşür. Nefes sırrı enfüsten afaka çıkışın sırrıdır. Yolculuk nefesle başlar, nefesle biter. Yaşam nefesle başlar, nefesle devam eder. Kişi kendindeki nefesten kainatın nefesine erer. Şahit olur ki kainatta bir nefes alıp veren vardır. Anlar ki tüm nefesler bir nefesten gelmektedir. Anlar ki tüm kainat her an nefes alıp vermektedir. Nefes kişinin nefsini oluşturmaktadır. Nefes candan gelir, can nefs elbisesi giyer. Nefs ten elbisesi giyer. Her tenin içinde nüfus vardır. Tüm bunlar nefesten gelir. Nefes, nefs, nüfus, nefha, enfüs, nefsani, nefis aynı kökten gelen kelimelerdir. Tüm kainat bir nefesten oluşmaktadır ve nefes tüm kainatın sahibine aittir. Nefes o, o nefstir, nefestir. Maide suresi üç. Aldığınız nefesin farkında olmamak. Kehf suresi doksan altı. Dedi ki, onun size nefes alıp verdiğini anlayın, verdirdiğini anlayın.
Zuhruf Suresi beş. Sizin her an nefes alıp vermeniz bizim zikrimiz değil midir? Zariyat Suresi kırk bir. O nefes alıp vermenin hikmetine. Kalem Suresi on altı. Onlar burunlarından nasıl nefes alıp verdiğimizi, verdirdiğimizi hiç düşünmezler mi? Hakka Suresi on üç. Nefes alıp verdiğimizde bedenlerde nefes alıp verdiren o tek gücü anlayın. Nebe Suresi on sekiz. İçinizde her an nefes aldırıp verdiren gücü anladığınız vakit tüm varlığın birliğini bileceksiniz. Nefesler temiz olursa toplumda zulüm olmaz. Nefesler temiz olursa kimse kimseyi kandırmaz. Nefesler temiz olursa toplumda sıkıntılar olmaz. Temiz gönüllü kişilerin havaya verdiği nefes temizdir. Kirli nefesler çevrelerine hep kirlilik saçarlar. Bunları soluyan kişilerde de hep kötü haller, kötü duygular oluşabilir. Kirli nefesler toplumda haksızlıkları, zulümleri, sıkıntıları artırır. Gelin nefeslerimizi temizleyelim. Gelin gelecekteki evlatlarımıza güzel miras bırakalım. Sonuç. Yıllardan beri araştırmalarımızı ve düşüncelerimizi yazılara dökmeye çalıştık. Kur'an'dan Damlalar birinci kitabımızda kaleme aldığımız birçok konudan kırk adedini yazmak için gayret gösterdik. İnşallah bu serimizi devam ettirmeye çalışacağız. Bu kitabımızda gönlümüzün yettiğince konuları açıklamaya çalıştık. Elbette yorumlarda hatalarımız, tespit edemediklerimiz olmuştur. Konuların, kelimelerin derinliklerinde yatan anlamlara elbette layıkıyla ulaşamadıklarımız olmuştur. Her inceleyişte yeni keşifler olduğunu biliyoruz. Her an öğretmenin, keşfetmenin hissiyatı içindeyiz. Bir şey öğretme derdinde değiliz. Bir iddia derdinde değiliz. Bir din, cemaat, tarikat, mezhep kavgasında değiliz. Birini üstün görüp diğerini hor görme gibi bir derdimiz yok. Yazılanlar okunsun, araştırılsın, düşünülsün, bizim için yeterlidir. Kur'an kelimeleri çok derin anlamlar taşır. Her bir kelimenin taşıdığı anlamı tas tamam yakalamak elbette kolay değildir. Bizler de defalarca okuyup, derin derin düşünüp yoğun araştırmalar sonucu bu konuları anlamaya gayret etmekteyiz.
Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e akıp gelen ilmi tevhid hakikatini anlamak için gece gündüz gayret gösterdik ve göstermekteyiz. Hakikat yolunda nice gönül erinin hayatlarını, eserlerini, gönüllerini anlamaya çalıştık. Üzerimizde emeği olan öğretmenlerimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Biliyoruz ki öğrenme hissiyatı son nefese kadar devam eder gider. Öğrenmenin ana kapısı görünen varlığı incelemektir. Akla düşen soruların tüm cevapları varlığın özünde vardır. Biz de hep varoluşu ve var olan varlığı anlamaya çalıştık. Hep varlık nasıl var oldu? Hangi kaynaktan var oldu? Nasıl şekillendi? Nereye gidiyor? Sorularının cevaplarını aradık. Ben kimim? Aslım nedir? Sorusunun cevabını aradık. Allah nedir? Sorusunun cevabını aradık. Gönlümüzün bizi yönlendirmesiyle merakımız, sorgulamamız, araştırmamız hiç bitmedi. İnşallah hiç bitmezdi. Gönlümüzün heyecanıyla araştırdığımız konuları bu konulara meraklı olan dostlara sunmaya çalıştık. Kur'an'daki konuların tefsirini yapmaya çalıştık. Gönlümüz izin verdiği müddetçe, ömrümüz yettiğimizce müddetçe din adına sunulan konuları araştırmaya, anlamaya ve anladığımız kadarıyla yazmaya çalışacağız. Bu yazılan kitabımızı inceleyen dostlarımız bize görüşlerini bildirebilirler. Katılmadıkları konuları, ilmi olarak neden katılmadıklarını bizimle paylaşabilirler. Biliyoruz ki her eleştiri konunun tekrar araştırılması açısından çok önemlidir. Kişi eleştiriye açık olmalıdır. Eleştiriye açık olan kişiler ilimsel olarak ilerler. Dostlarımız burada yazılan konuları alabilirler, başka yerlerle paylaşabilirler. Hatta gönüllerine uyan konuları daha da genişleterek kitap haline getirebilirler. Yeter ki insanoğlu düşünsün, araştırsın. Gönüller sevgi üzere olsun. Gönüller rahmet üzere olsun. Yeter ki kimse kimseye zarar vermesin, kimse kimseyi aldatmasın. Yeter ki bir sıkıntısı olana koşulsun, yardım edilsin. Yeter ki birlik, beraberlik, güven oluşsun. Yeter ki İslam şuuru oluşsun. Sizleri seviyoruz. yirmi bir on iki iki bin yirmi. Ben de şahsım adına İsmail Dinçer hocama teşekkür ediyorum. Bu Allah dolu Tevhid Yolu'nun kitabını okumama izin verdiği için teşekkür ediyorum hocam. Seve seve büyük bir zevkle okudum. Teşekkür ederim.